Son Mühür Televizyon'dan Balamir Yıldız ben. Herkese merhaba. Yüksek emekli maaşı almak için 8 yoldan bahsedeceğim bugün size. Emeklilikte maaşın yüksek olması için çalışırken bazı kurallara dikkat edilmesi gerekiyor biliyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu emekli maaşını hesaplarken kişinin prim gün sayısına ve kazancına dikkat ediyor. Bu yüzden emekli maaşını arttırmak için prim ödeme gün sayısı ve sigortaya bildirilen esas kazancın da yüksek olması önem taşıyor. Buna ek olarak maaşı arttırmanın başka formülleri de var. Gelin isterseniz hep birlikte bakalım. İlk olarak emekliliğinizi son 1-2 yılda değil en az 10 yıl önceden planlamaya çalışın. Farklı yerde sigortalı olanların emekli maaşı daha yüksek olur. Emekli maaşınızı arttırmak için çok çalışmak yerine nasıl çalıştığınıza dikkat edin. Eğer prim gününüz dolmuş ve yaşı bekliyorsanız kazancınız yüksek görünebilir. İster SSK'lı olun ister Bağkurlu, son 3,5 yılda SGK'ya tavandan kazanç bildirilirse tavandan bildirilen her ay için ileride alınacak emekli aylığı yaklaşık 20-30 lira artar. Bir başka deyişle 3,5 yılda tavandan kazanç bildirenlerin maaşında 800 lirayla 1000 lira arasında artış meydana gelir. Emekli maaşını çalıştıkça düşüren sistem 3000 lira formülü ise tersine çevrilebiliyor. Brüt maaş 3000 liranın üstünde ise çalışmaya devam ettikçe maaş da artıyor. Hatta yılda 80 liraya kadar bir artış da sağlanabiliyor. SSK'dan emekli olmak daha avantajlı. SSK'dan emekli olma imkanınız varsa isteğe bağlı sigorta, Tarım SSK, Tarım Bağkur, Zorunlu Bağkur seçeneklerini ikinci planda tutun. Sosyal Güvenlik Kurumu emekli maaşını hesaplarken aylık esas kazanca, yani vergi ve diğer kesintiler olmadan bildirilen aylık brüt kazanca dikkat ediyor. Takvimin haberine göre primler, verilen nakit kira, giyecek, yakacak yardımları, işveren tarafından ödenen bireysel emeklilik veya özel sağlık sigortası primlerinin belirli oranları bile ileride emekli maaşına etki yapabiliyor. Emekli olurken doldurulan tahsis formundaki bakmakla yükümlü kişi hanesine eş, çocuk gibi yakınlarınızı eklemeyi unutmayın. Bu maaşınız hesaplanırken aylık bağlama oranını arttırır. Bu da maaşınıza olumlu yansır. İkramiyeler, primler, verilen nakit kira, giyecek, yakacak yardımları, işveren tarafından ödenen bireysel emeklilik veya özel sağlık sigortası primlerinin belirli oranları bile ileride emekli maaşına etki yapabiliyor. Emekli olurken doldurulan tahsis formundaki bakmakla yükümlü kişi hanesine eş, çocuk gibi yakınlarınızı eklemeyi unutmayın. Bu maaşınız hesaplanırken aylık bağlama oranını arttırır. Bu da maaşınıza olumlu yansır. Videoyu beğendiyseniz beğen ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Yorumlarda buluşalım.